Hocam, bellek kaybına nasıl tedbir almalıyım?
Evet.
Kaç yaşlarda başlıyor hocam bellek kaybı? Ne zaman strese girmeli bireyler? Kadınlar mı daha çok, erkekler mi?
Nöroloji uzmanlarına bakılırsa ki haklılar bence de, Alzheimer'ın yaşı yavaş yavaş küçülmeye başladı. Yani normalde seksenden sonra beklenen Alzheimer, yetmişten sonra biraz beklenen, altmışta pek görülmeyen Alzheimer, ellili altmışlı yaşlar aralığında da görülmeye başlandı. Ve yine bilelim ki genetik Alzheimer daha ziyade böyle ellili yaşlarda, erken yaşlarda ortaya çıkan bir Alzheimer tipi. Bir onu bir kenara koyalım. İkincisi, beyin yaşlanması, bellek yaşlanması temel olarak beynin yeteri kadar gıda alamadığı durumlardan ortaya çıkan bir durum öncelikle. Ve beynin temel gıda, iki temel gıdası var Çağla, çok gıdası var da iki temel gıdası var. Bir tanesi oksijen, bir tanesi de şeker.
Hmm.
Beyin şeker bulamadığı zaman çıldırır. Beyin oksijen bulamadığı zaman yaşlanır.
Hmm.
Tabii ki beyin yaşlanmasını önlemek için beynin diğer önemli gıdaları olan B on iki vitaminini, B altı vitaminini, B üç vitaminini, N A D, N A D biraz sonra konuşacağız. N A D'ı, B üçü, B altıyı, B on ikiyi ve tabii ki araya sıkıştıralım B dokuzu, folik asidi alması lazım.
Evet, evet.
Beyin omegası dediğimiz dokozaheksaenoik asidi, D H A'yı mutlaka kazanmış olması lazım.
Hmm.
Yeteri kadar kolin rezervine sahip olması lazım. Ve tabii yine beynin sadece derdi ne yediği ne içtiği değil. Aynı zamanda ne düşündüğü, yani duygusal olarak beyninizi nasıl beslediğiniz, beyninize ne kadar B on iki, ne kadar B dokuz folik asit yutturduğunuz kadar önemli bir ayrıntı. Bu nedenle beyin yaşlanmasını önlemek istiyorsanız daha ellili yaşlardan itibaren olabildiğince büyük bir sosyal network oluşturun. Arkadaşlarınızı kaybetmemeye çalışın. Hele hele eski arkadaşlarınıza, anı biriktirdiğiniz arkadaşlarınızı beynin derin anılarını sık sık devreye sokabilmek için daha çok arama, daha çok onlarla ilişki olma gayreti içinde olun. Diğer taraftan çalışmaya devam etmek, iş geliştirmeye devam etmek, emekliliği ikinci plana bırakıp hayatı sürdürmek, emekliyseniz bile her güne yeni bir inançla, yeni bir düşünceyle, yeni bir hedefle başlamak. Yani beyne de senin spor salonunda yaptırdığın gibi olabildiği kadar çok jimnastik yaptırmak lazım. Beyin aynı kasımız gibidir. Kullanmazsanız küser. Kullanmazsanız küsmeyi bırak, ihanet bile eder.
Eder değil mi?
Sizi yolda bırakır.
Hatırlamak istediklerimizi bile işte zaten en acı tablo herhalde o zaman o oluyor.
Maalesef. Maalesef.
Hatırlayamadıklarımız, o hayal kırıklığı gerçekten e, kimsenin yaşamasını istemeyiz. Tabii peki beyin şekeri seviyor de, deyince hemen aklımıza geliyor. E, yiyelim o zaman çikolataları, şekerleri, tatlıları, baklava.
Hayır.
Hangi şekeri seviyor beyin?
Hayır. Beyin şekeri glikozu seviyor. Ama mesele burada şu. Beyin çok şekerlendiği zaman da arızaya geçiyor. Şekeri bulamadığı zaman da arızaya geçiyor.
Da.
Eğer söylediğiniz gibi olsaydı kan şekeri ayarını ciddiye almayan, üç aylık şeker ortalaması yani hemoglobin A B C'si dokuz on olan diyabetlerin hepsinin cin gibi zeki olması lazım.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Ama mesele burada şu. Beynimizin toplam ağırlığı Vücudumuzun toplam ağırlığı içinde yüzde bir, yüzde bir nokta iki. Yani altmış beş yetmiş kilo bir yetişkinde bir nokta iki kilo beyin var. Ama toplam vücudumuzun tükettiği şekerin yüzde yirmi beşini beyin tüketiyor. Çünkü beyin gece bile çalışıyor, rüya görüyor vesaire, kayıt yapıyor, yeniliyor vesaire. Dolayısıyla beyin bütün metabolik ihtiyaçlarını doğrudan şekerden karşılıyor. Beyin dışında hiçbir organımız insülin bağımlı olmadan şekeri kullanamaz. Bir tek Yüce Allah bizim sadece beynimize böyle bir izin vermiş. Şekeri herhangi bir engelle karşılaşmadan kullanabilsin diye. Ama beyinde şeker düşerse, kanda şeker düştüğü zaman beyindeki şeker de düşüyor. Buna hipoglisemi diyoruz Çağla. Beyindeki şekerin düşme derinliğine ve bu hızına bağlı olarak bir takım sorunlar çıkıyor. Eğer şekeriniz yüz altmış iken iki saniye, üç saniye, bir dakika içinde elliye düşmüşse bayılır yere düşersiniz.
Tabii, çat.
kırka otuza düşürse bilinciniz kaybolur, komaya girersiniz. Çünkü beyin sistematik olarak enerji kaynağını kaybetmiştir. Nasıl evinize gelen hatlardaki elektrik kesilince ampulleriniz sönüyor, beyninizde söner.
Evet. Gibi.
Tabii. Yavaş yavaş gelirse, yavaş yavaş kafanızın karıştığını, hatırlamada zorlandığınızı, söylemediklerinizi ifade etmekte problem çekmeye başladığınızı, dilinizin dolandığını, beyninizin puslandığını filan hissedersiniz. Buna hipoglisemi diyoruz. Bu hipoglisemi olan dönemde bazıları böyle yavaş yavaş uykuya geçerken, yani voltaj düşüklüğüne bağlı olarak sistem kendini düşürürken bazılarında da maalesef kontak atıyor, jeneratör patlıyor. O kişiye öfke atağı yaşıyor, durup dururken saldırganlaşıyor.
Ha, sinir.
Durup dururken anlamsız ve ağır tepkiler vermeye başlıyor. Hipoglisemi başlı başına bir konu. İstersen gel gelecek hafta şu hipoglisemiyi bir masaya yatıralım.
Çok önemliymiş hocam ya.
Evet, çok önemli.
Böyle yüzeysel olarak biliyoruz ama detaylara baktığımızda aslında ne kadar çok bilgi veriyor bize.
Çok, çok önemli Çağla. Çünkü bir Çağla beynimiz merkez üssümüz. Onu da anlatayım lütfen müsaade ederseniz.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Beyni o kadar çok büyük bir korumaya almış ki hiçbir organda olmayan bir kan beyin bariyeri var. Duydun mu bu lafı? Kan beyin bariyeri şu demek, bizim imalatımızda, yaratılışımızda beyni korumak amacıyla her maddenin beyne girişi ya da her maddenin beyinden çıkışı izinli değil. Belli kurallara bağlı. Yani bu kan beyin bariyeri olmasaydı beynimiz daha çabuk eskir ve yıpranırdı ve iyileşmede zorlanırdı. Peki bu nasıl çalışıyor kan beyin bariyeri? Beynin de bir kanalizasyon sistemi var. Onu da gelecek haftaya bırakalım.
Olur. Beynin kanalizasyon sistemi ve hipoglisemi konusunu arkadaşlarım hemen not alıyorlar.
Peki.
Önümüzdeki hafta detaylı şekilde konuşacağız. Hızlıca bir soru daha almak istiyorum. Önemli.